Burada tarlalarımız var. Ekin. Burada Maraş'ın meşhur kırmızı biberi var. Daha şu an başları yavaş yavaş çıkıyor ama bir aya kadar belirginleşecek. El otu dediğimiz otlarımız var. Bunlar haldar, şifan. Bunları yolmaya geldik şimdilik. Bir 45 gün önce büyük bir deprem oldu. Asrın felaketi. Atlattık. Can kayıplarımız vardı, yaralılarımız vardı. Allah hepsine rahmet eylesin. Kalanlara acil şifalar versin. Normal hayatımıza dönmeye çalışıyoruz. Biberimiz çıktı. Otlarını yoluyoruz. Hayatımıza devam ediyoruz yani. Bu tüm Türkiye'deki yemeklerimizde, sofralarımıza gelen kırmızı biberlerin ana ocağı burası. Kırmızı biberlerimiz burada yetişir. Biber fabrikalarında öğütülür. Pul biber, yaprak biber, isot biber, toz biber olarak dağıtıcılar tarafından dağıtılaraktan perakende olarak marketlerden alıp evlerimizde tükettiğimiz biberlerimiz yani bunlar.
Buraya amcaoğluyla beraber emekliyiz, biber ektik. Allah verirse saati 3-5 ton çıkar, o da bize yeter. Bizim şu anda ektiğimiz yer 15 dönüm arazi. Bir parçası da bu asfaltın öbür tarafında var daha.
Deprem anını Allah düşmanıma yaşatmasın o anı. Çünkü bambaşka bir şeydi. Yani deprem uzmanları da anlatıyor ama normal düz silkeledi. Bir müddet sonra bu sefer aşağıdan yukarı vurdu. Zaten o aşağıdan yukarı vurmasıyla tüm binalar o şekil bitirdi o. 1-1,5 dakika falan sürdü ama çok şiddetliydi.
Bunlar bir aya kadar büyüyecek. Aralarındaki otları yine temizleyeceğiz. Şimdi